Merhaba sevgili Akrep Burcu dostum, hoş geldiniz kanalıma, videoma. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır, sevdiklerinizle bir aradasınızdır. Akrep Burcu Güneş, Yükselen ve Ay Burcu tüm akrepleri şu an videoma bekliyorum. Her hafta olduğu gibi yine sizlerin huzurunuzdayım, karşınızdayım. Sevgili akrepler, 28 Kasım 2022 haftalık kahve falınız ve tarot kartlarınızla sizlerle birlikteyim. Sadece yapmanız gereken niyet etmeniz. Şu an beni izleyen Akrep Burcu için ben kapattım fincanı ve siz değerli dostlarım için, değerli arkadaşlarım için yorumlayacağım. Hazırsanız eğer ben fincanı sizin için çeviriyorum. Tüm akrep burçları için neyse haliniz çıksın falınız diyerek. Bakın sizler de görün lütfen. Bu hafta bakın cüce çıkmış. Çok neşeli günler geçireceksiniz sevgililerinizle, dostlarınızla. Böyle çok güzel bir ortamda olacaksınız. Yaralarınızı sarmaya başlamışsınız sevgili akrepler. B harfli bir kişi var burada isminde ya da soy isminde. Onun size yaşattıkları, uzun bir zamandır yaşattıkları sizin biraz canınızı yakıyor ama artık siz de alışmışsınız. Biliyorsunuz artık düşmanınızı. Size engeller koyan, sizin arkanızdan iş çeviren kişiyi artık tanıyorsunuz. Gardınızı almışsınız. Artık umursamıyorsunuz. Bir yatırım yapmayı düşüneceksiniz bu hafta. Kardeşlerinizle mi, ailece mi, bir aile şirketi mi kurmayı düşünüyorsunuz? Kardeşlerinizle beraber ortaklaşa yapacağınız bir işe girişim yapıyorsunuz sevgili akrepler. Çaydanlık çıkmış. Sosyal hayatınız çok renkli, çok renkli kişiler girecek sosyal çevrenize. Bir yardımlaşma olacak aranızda. Ya siz yardım edeceksiniz ya onlar size yardım edecekler. Ama bir el birliği yapılmış. Beraber hareket edeceksiniz. Birlikte güçlüsünüz siz. Onlarla birlikte güçlüsünüz.
Bir tedaviye başlamışsınız. Sağlık problemi yaşıyor musunuz? Bu tedavi inşallah olumlu sonuç verecek. Yıllardır yoran bir hastalık sizi. Çok yorulmuşsunuz. Çok uğraş vermişsiniz. Ama yeni bir yöntemle size doktorunuz cevap verecek. Eşiktesin. Eşikte duruyorsun. Güveneceksiniz bir kişiye. Size güven veren bir kişi. Hangi konuda güvenecekseniz o kişi sizin güveninizi sarsmayacak. Ama güven konusuyla ilgili geçmişte çok haksızlıklara uğramışsınız. Ya da karşınıza güvenilmez insanlar çıkmış. Ama bu hafta bu kişiye güvenmek isteyeceksiniz ki bu konuda da yanılmıyorsunuz. Hayatında kişiyi araştırıyorsun. Onun araştırmasına girmişsin. Yeni mi başladı ilişkiniz ya da evli misiniz bilemiyorum. Bu evlilik yeni mi? Ya da nişanlı ya da sözlü müsünüz ama bir hareketlilik var. Siz de sürekli onu soruşturuyorsunuz, onu araştırıyorsunuz. Belki de yeni tanıştınız. O kişinin hayatını, ailesini merak ediyorsunuz. Yaşamını ya da iş hayatını. Onu araştıracaksınız. Ama sadık biri size karşı araştırdığınız kişi. Bir teste tabi tutacaksınız onu. Böyle sadakat testi gibi. Ama sadık. Sizi şaşırtacak. Arada kaldığım bir konu var. Bir para meselesi var sevgili Akrep Burcu. Bu ailenizden kalan bir para, bir miras. Böyle arada kalmışsınız. Kime inanacağınızı şaşırmış gibisiniz. Bununla ilgili bir haber alacaksınız. Kuşun ağzında hemen size gelecek. Ve karar vereceksiniz sonra ne yapmanız gerektiğiyle ilgili. Şu an beklemedesiniz. Herhangi bir harekette bulunmuyorsunuz. Ama bu haberi aldıktan sonra harekete geçeceksiniz. Oldukça da kararlı adımlar atıyorsunuz. Bir tane çocuk var, koşuyor falınızda. Büyük bir sevinç yaşayacaksınız. En kısa zamanda. Çok iyi niyetli bir kişiden haber alacaksınız. Aşk acısı mı çektiniz? Akrep Burcu. İlahi adalet sizden yana, merak etmeyin. Size acı çektiren kişiyle ilgili her şey artık sizde net. Ama onun hayatı net değil şu anda. Siz arınıyorsunuz zaten acılarınızdan.
Eğer yalnızsanız da yolculuk esnasında, bir seyahat esnasında bir tanışma, karşılaşmayla bir ilişki, yeni bir aşk başlayabilir. Bereket, kısmet yağıyor hanenize. Parayla ilgili çok büyük bir şans elde edeceksiniz bu hafta. Çanta çıkmış bakın, para çantası. Üstü kapalı bir alan var burada. Böyle gizli bir mesele. Cımbız çıkmış bakın. Bir meseleyi çözeceksiniz. Gizli bir meseleyi aydınlatacaksınız. Aslında şu ana kadar yaşadığınız sorunların temel nedeni aslında bu meselenin ortadan kalkmasıyla, bu gizliliğin ortaya çıkmasıyla sonuçlanacak. Cevap burada. Sezgilerinize güvenin sevgili akrepler. Çok doğru yoldasınız. Eşinizin parasıyla ilgili mi şüpheleriniz var ya da kazancıyla ilgili mi? O aslında çözülecek. Onda netlik kazanacak ya da size bilginiz olacak bununla ilgili. Bir acı yaşamışsınız sevgili Akrep Burcu. Bu yaşadığınız acı sizi gerçekten büyütmüş, olgunlaştırmış. Çevrenizi daha net görebiliyorsunuz. Aslında birçok sorunun cevabını da bu acıdan sonra görmüşsünüz. Cevapları bulmuşsunuz. Hayatınızda hiçbir soru işareti kalmamış gibi. Çevrenizi daha iyi, net görüyorsunuz. Evliliğinizin, evinizin tüm sorumluluğu sizde gibi. Bakın çizme çıkmış burada da. Evliliğinize çok fazla bu hafta ya da evinize çok fazla özen göstereceksiniz. Sorumluluklarınızı alacaksınız bu hafta. Biraz sorumluluklarınız katlanabilir. Hatta bakın burada bir beşik çıkmış. Bir bebek müjdesi de ev içerisine gelebilir bu hafta. Biraz sorumluluklar artabilir maddi ve manevi olarak.
Ama siz kazancınızı ya da kazanç yollarınızı ya da para kazanma yönteminizde bir değişiklik yapıyorsunuz bu hafta. Ya işinizi değiştiriyorsunuz ya da iş arıyorsanız yeni bir işe başlayacaksınız. Kazancınız katlanarak büyüyor. Yeteneğinizden de para kazanacaksınız sevgili akrep. Okuyan kim? Burada bir öğrenci çıkmış. Onun biraz masrafları bu hafta biraz daha artabilir. Burada da paraşüt çıkmış ama bu hafta yakın çevrenizden çok fazla etkilenebilirsiniz. Onların sözcükleri, davranışları sizi etkileyebilir ama olumsuz etkileyebilir. Lütfen dikkatli olun. Etkilenmemeye çalışın. Çok hassassınız bu hafta. Ama bu çevrenizde, yakın çevrenizde bir temizlik yapmaya çalışırsınız bu hafta. Hayatınıza size olumsuzluk veren negatif insanları çıkarma kararı alacaksınız. Bu konuda oldukça netsiniz ve kararlısınız. Kayınvalidenize bir savaş verebilirsiniz bu hafta. Sevgili Akrep Burcu, onun karşısına dikiliyorsunuz. Onunla karşı karşıya geleceksiniz. Niçin mücadele ediyorsanız bu mücadeleyi sürdüreceksiniz. Pes etmeye de pek niyetiniz yok gibi. Bir savaş var aranızda. Atalarınızla ilgili, sahip olduklarınızla ilgili. Sevgili Akrep Burcu, atalarınızdan kalan size bir miras. Sıkı sıkı tutuyorsunuz o mirası. Çok bağlısınız ve kimseye de vermeyi düşünmüyorsunuz. Sphinx çıkmış ama böyle büyük anneniz ya da büyük babanız. Bilge bir kişi ruhsal anlamda. Hisleri çok güçlü bir kişiymiş. Ondan etki almışsınız. Size etkisini bu hafta gösterecek. Hislerinize güvenin. Rakipleriniz çok fazla sevgili akrepler. Oldukça fazla rakipleriniz var çevrenizde. Ama bu rakipler sizi hedefinize daha çok yaklaştırıyorlar. Sizin hedeflerinizi gerçekleştirmenize yardımcı oluyorlar. Bilinçli ya da bilinçsiz bilemiyorum ama onlar sizi tetikledikçe, olumsuzluklar yaşattıkça siz hedefinize daha güçlü bağlanıyorsunuz. Daha hızlı adımlarla ilerliyorsunuz. Bakın karpuz çıkmış burada da. Sıkıntılarından kurtuluyorsun sevgili akrep.
Yeni aşk da size çok iyi gelecek. Bu gönül ilişkisi çok uğurlu gelecek size. Borçlarınız birikmiş ya da harcamalarınız artmış ama bu hafta bu borçlarınızı öbek öbek bakın. Bunları bir ödeme kolaylığı bulacaksınız. Bir fırsat yakalayacaksınız. Borçlarınızı kapatacaksınız. Yığın oluşturmuş çünkü. Bu hafta bakın 35 rakamı çıkmış. Kendi fikirlerinize güvenin lütfen. Başkalarının size gülmeleri ya da cesaretinizi kırmalarını aldırmayın. Bugüne kadar hiç kimsenin yapmadığı bir şey yapacaksınız. Çok para kazanacaksınız. Az önce de söyledim, yeteneğiniz var. Ama planlarınızı ve sırlarınızı bu hafta başkalarına anlatmazsanız bu yeteneğinizle ilgili kimsenin yapmaya cesaret edemediği şeyi yapıp para kazanacaksınız. Geçmişin izlerini tamamen siliyorsunuz artık elinizdeki silgiyle. Yeniden doğuyorsunuz. Eğer akrabalarınıza, yakın akrabalarınızla sorun yaşıyorsanız o sorunlara da farklı bir plan uygulayacaksınız. Bu hafta fikirleriniz size yeni yollar gösterecek. Yeni yollar alacaksınız fikirleriniz sayesinde. Şansınız çok açık sevgili akrepler. Lütfen kimseye kulak asmayın. Her şey istediğiniz gibi olacak. Ve sosyal çevreniz ve arkadaşlarınız sayesinde, arkadaşlarınız olmazsa olmazınız. Çünkü yalnız kalmak istemeyeceksiniz bu hafta. Onlarla birlikte başaracağınızı düşündüğünüz bir eylem. Onlara da faydalı olacaksınız ama onlar da size faydalı olacaklar. Önemli bir çalışma içerisinde olacaksınız. El ele vermişsiniz. Bakın yumurta çok büyük ve size çok yakın. Bu kısmet çok yakın size. Arkadaşlarınızdan, sosyal çevrenizden bir yardım göreceksiniz. Çok genişleyecek bu hafta. Birçok kişi, yeni kişi hayatınıza giriyor sevgili akrepler. Şu an neyi hayal ediyorsanız o hayaliniz gerçekleşecek inşallah sevgili Akrep Burcu dostum, değerli takipçim. Sizler için yorumlamaya çalıştım. Güneş, yükselen ve ay burcu akrep olan dostlarım için yorumlamaya çalıştım. Evet sevgili dostlar, sevgili akrep burçları, 28 Kasım 2022 tarot kartlarınızı seçiyorum ve mesajını sizler için yorumlayacağım. Mesajını sizlere ileteceğim.
Evet, sizler de şu an görüyorsunuz tarot kartlarınızı. Evet. Sevgili Akrep Burcu, sizler için seçtim ben. Eğer hazırsanız sizler için kartlarınızı çeviriyorum. İlk kartınızı sevgili Akrep Burçları için. Evet, Güneş Tarot kartı ilk kartınız. İkinci kartınız sevgili akrepler, İmparator Tarot kartı. Üçüncü kartınız Kupa Sekizlisi ters tarot kartı. Evet sevgili Akrep Burçlarının 28 Kasım 2022 haftalık tarot kartları bu şekilde ve mesajı da iletiyorum sizlere. Düşüncelerinizi değiştirmeniz çok önemli. Sevgili akrepler, bu hafta düşüncelerinizi yenilemeniz gerekiyor. Yani yaşamınıza, hayatınıza farklı bir bakış açısından bakmanız hayatınızda çok güzel gelişimlere neden olabilir. İlişkinizde, işinizde, kariyerinizde, sosyal hayatınızda okuyorsanız, öğrenciyseniz okulunuzda büyük resmi görerek moral bulacaksınız bu hafta. Analiz yeteneğiniz bu hafta çok güçlü. Lütfen bu yeteneğinizi kullanın. Planlarınızı gerçekleştirme olanaklarını sağlayacak. Çünkü bu analiz yeteneğiniz, gözlem yeteneğiniz hedefinize daha hızlı yaklaşmanızı sağlayacak. Aslında bu hafta bir anda olacak isteğiniz. Siz bile şaşıracaksınız. Olan şeyler de sizi çok mutlu edecek zaten. Olmaz dedikleriniz bile gerçekleşebilir bu hafta. Şu an ne için mücadele ediyorsan sadece ona odaklan. Siz eğer odaklanırsanız bunu başaracaksınız. Çok fazla dağılmayın. Sadece isteğinize odaklanın lütfen. Üzerine düşün ve disiplinli olursanız, çalışırsanız amacınız için, hedefiniz için gelişmeler çok hızlı gerçekleşebilir. Sürprizler olabilir.
İsteğinizle ilgili. Evet, moral bu hafta sizler için çok önemli olacak. Moralinizi yüksek tutun. Sevgili akrepler, kanalımda kalın lütfen. Benimle kalın. Benden bahsetmeyi unutmayın. Dostlarınıza, sevdiklerinize, ailenize. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum sizlere desteğiniz için. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın efendim.